Çok istedin orospu, bu oyunu çok istedin.
Ben çok istemedim abi.
Çok istedin.
Ben LoL'den kurtulmak.
Yok kardeşim, çok istedin bu oyunu. Sonunda istediğini alacaksın.
Ben ben LoL'den kurtulmak.
Adeta yalvarma derecesine gelmiştin artık. Göt deli.
Yok konuşma daha tat.
Deli. Delik. Deli. <laughs> Yazmak bu kadar zor olmamalıydı. Kapat lan çeneni.
Bak bak şimdi.
Oğlum bugün bak o bak.
Ahmet gel. <laughs> Neredesin abi?
Baksana. Baksana.
Hayırdır abi? Bir sıkıntı mı var?
Oğlum bu üst basıcı değişmiştir o zaman. Bu ne bu? Şey yani kardeşim, o nükleer şeyden resmen yani şu an bizim evde kar yağsa benim kombin şuydu yani.
<laughs> Kombini iyi yapmışlar ya.
Baksana yani. Baksana abi şey giymiş bir de. Baba bir de pantolonun içine sokmuş paçaları. Ay botun içine sokmuş. Neyse abi. Kardeşim bu sabah bir rüya gördüm.
Evet. Ne gördün ya?
Aman yarabbim yani top beşe girecek bir rüyaydı hayatım boyunca.
Ya beni vardır ya.
Kanka rüyada ne yoktuk ya bu? <laughs> Neredeyiz? G G.
Bismillah.
Ne buranın görevi? Seri buluzlayalım ya.
Etrafı sislemişler sanki.
Abi bugün niye bu?
Kanka
Ay bu normalde başka harita oynayacaktık. Bu haritayı fullleyeceğiz abi bugün.
etrafı sislemişler de şey soracağım sana.
Hı.
Space'e zıplamıyor muyduk biz ya?
Oyun. Abi rüyada ne oluyordu biliyor musun?
Ne oluyor?
Rüyada çok şey oluyordu da kardeşim. Çok artı on sekiz şeyler dönüyordu.
<laughs>
Ve şey böyle nasıl diyeyim? İlk defa bir rüya yarıda kesilmedi böyle. Resmen hani hikaye bitti, rüya bitti, anladın mı?
Aa, o zaman iyi olmuş.
Hani resmen ben de şaşkınlık içerisindeyim ya. Işıklı sokuyor yapıyor.
Kanka bir çık gir mi yapsak? Resesek mi? Ben çünkü hani tab basıp şeye bak bakmıyorduk mu map'e, ben mi yanlış biliyorum?
Hayır abi tap basıp değil. M basıyorum.
Nasıl? Ne? Okey.
Lootlanıyorum ama.
Bende hiçbir şey yok.
Bende hiçbir şey yok kardeşim. Demek geldin ha. Tipe bak tipe. Düşündün mü lan bunu yaparken? He.
Dedim gidelim. Yukarıda bak şey var. Helikopter var. Onunla gidelim.
Nerede var?
Helikopter çalışıyor mu? Bakayım ya. Yok çalışmıyor. Okey. Çalışmayan helikopter. Bunun görüş mesafesi mi az lan?
Ha.
Sis var.
Aynen kardeşim. Ah.
Bak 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 bak.
Bindi mi?
Bindim bindim devam et.
Kanalı bitireceğiz. Bugün map'i fulluyoruz abi.
Tamam gerekiyor herhalde.
Yok kardeşim ya, kendini pembe yapana kadar şunları halletseydin ya.
Öldüğümüzde bakarız. Yani nereden bileyim oğlum oyunu girmeden oyunun Rusça olduğunu ya.
Ben öğretmen. Da biz neredeyiz ya? Ben burayı sanki tanıyorum ya.
Tamam şu an.
Burası dağın yanlış tarafı sanki.
Okey abi bur- burası gösteriyor. Tamam dur burada burası.
Neresi kardeşim? Hani bir yerleşim yeri görüyor musun? Ben mi görmüyorum?
Şu an baraktayız abi çünkü o yüzden. Dön bakayım onun etrafında.
Neymiş buranın görevi? Ee, Research Center complete the element scale while infected.
Bilmiyorum.
Hmm.
Sanırım burada o.
Infected olmamız lazım kardeşim.
Ne, Infected ne diyor?
M R'a gir diyor.
Ay aman Allah'ım. Nasıl infected oluyoruz ki abi canavarlardan başka? Kan içsem olur mu ya?
Kanlı sıçıyorum kardeşim.
Ne bileyim abi. Yerde kan var. Yalayayım bence infected olurum. Değil mi?
Yeniden çok konuşma.
Bindim bile hadi. Daha geç bakayım be. Şu an sonumuzda kalıyor.
Ben bulamadım. Hmm.
Tamam abi. <laughs> İkiye duyacağım sesi. Sen devam et.
Evinde köpek camı veriyor bu arada. Ne oldu amına?
<laughs> Ses geliyor mu lan o kadar?
Köpek mi kesiyorsunuz abi amına?
<laughs>
Bereketli vermiş kardeşim burası ya. Yine buraya geldik ha. Seversin. <laughs> Seversin ya.
Severim abi. Severim yani.
Ama ışığımız yok ya.
İşimiz yok abi.
Bul abi. Bul abi.
Gel abi o zaman.
Hızlı gir içeri.
Gel abi.
Hızlı gir içeri.
İçeri mi girelim?
Ne oldu? Heh, bu kapıyı bloklamış olmam lazım. Çok bunlar şeyi kapamadan, bunlar şeyi kapamadan başlayalım ya bu.
Abi buradaki kapıyı açtım. Anam anam.
Ya işte bundan bahsediyorum ya. Bir dur be ya. Bir dur be. Göt ya. Aha.
Bu ne, serum mu?
Hüseyin.
Ne o?
Ne söylüyorum? Bir şey değil Fener. Ya abi ya keşke şurayı ilk şuraya açsaydım.
Kanka kaç. Öldürdüm. Seni mi öldürdüm amına koyayım? <laughs> Kardeşim öldüm gibi. <laughs>
Ya bu kapıda hani barikat vardı kardeşim?
Barikat var bu arada ha. Hala barikat yok, barikat kırmış. Pardon. <laughs> Kardeşim dur seni kaldıracağım ben.
Telefonu kuracaktık ya. Hmm. Ya oynasana oynasana, otuz bir çekme git oyna ya.
Ne diyorsun hala? Oynayan da moruk gece yani gece mi gideceğim?
Gideceksin lan. <laughs> Koşuşa bak ama. <laughs> Hadi bas. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Abi seni kaldırmaya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Siktim bu ses ne? Kanka. Sesten kaçıyorum. Önümü görmüyorum ki moruk. Dur tamam böyle gidiyorum.
Efe bas kardeşim. Efe bas da sen nereye gidiyorsun ben anlamadım.
Efe bastım öyle gidiyorum da şu an moruk yani kör bir şekilde kullanıyorum şu an şunu.
Lan nereye gidiyorsun?
Işıkları takip ediyorum.
Nereye gidiyorsun?
Lan sağa gidiyorum sağa sağa senin açacağın yer orası değil mi moruk? Şu uydu var ya uydu. Seni uydudan çağırmıyor muyum?
Hayır ya.
Nereden?
Kardeşim herhangi bir bilgisayar bulacaksın ya.
Ha. Okey abi o zaman buluruz. Moruk ben niye çarpıyorum?
Şu an on kere kapanmıştım da işte video beraber seni izleyeceğiz şu an.
Işığım da yok.
Buralarda da kesmeyeceğim.
<laughs> Niye kesmeyeceğim oğlum?
Sen nereye gidiyorsun? Yani arkada vardı zaten bilgisayar. Hadi bakalım.
Arkada vardı bilgisayar ha. Çünkü ben şeyi sandım. O uydudan çağırıyor sandım. O yüzden uyduya doğru gidiyordum. Ve geri dönme ihtimalim yok şu an yani. Ben karanlık bir şekilde bunu kullanmaya çalışıyorum.
Baksana.
<laughs>
Bak, parlayan tek bir şey var. Koca karanlıkta gidiyor not olsun.
Üf.
Ya arkandan bir şey kovalamayacak kardeşim.
Abi ben bir şey bitti.
Aa, ah, işte ortasında kal bakalım sen. Ya böyle bir koşma animasyonu yok bu arada ya.
Ha?
Bu adam hala hayatta. Beni geçen arabanın dış içinden söküp almıştı böyle.
<laughs>
Koca kar kamyonunun içindeydi, beni söküp aldı orada. Geri döndün yani buraya.
Harbiden geri dönmüşüm ama. <laughs> Hayır nerede, nerede bilgisayar? Bilgisayar var dedim burada.
Ağlayacağım abi, buldu sonunda.
Bismillah.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ah!
Utanmaz herif seni. Gel abi.
Ya oldu mu abi?
Oldu da kardeşim. Bende bir iki tane var yani, haberin olsun.
<laughs>
Ay, arkandaydı biraz önce.
Ay diyorum bu orospu neye gülüyor ya?
Ay biraz önce arkandaydı yani.
Hadi yıkayayım ya. Hiç yerde bulunmamalı.
Yukarıda mısın?
Evet bak bak. Sen misin abi?
Benim kardeşim de bana bir silah ver, çok güvensiz hissediyorum.
Al abi.
Bunda mermisi yokmuş.
Abi tabii birisi, birisi var Sefo'da geliyor.
Geliyor geliyor. Bak Seyfo dayı geliyor.
<laughs> Geliyor.
<laughs>
Geldi abi.
Bak.
Sunucuya bak. <laughs>
Yürü abi.
Okey abi güzel.
Aha ışık.
Keşke kapatmışsın.
Vallahi geldi. İyi güzel.
O ne? Kanka. Kanka.
Ne oluyor?
Bunu görmüyor musun oğlum önündeki şey?
Ben kaçtım kardeşim oradan. <laughs> Hadi gidelim, uzayalım burada.
Hı.
Dışarıdan bir ses duyuyorum ama hadi bakalım ya. Ya oğlum tam kapıyı açarken ya.
Sen mi yaptın onu?
İyi.
Patladın mı?
Hayır kardeşim. Hayır. Adam jeneratörü kapadı ama.
Ha.
Küçük jeneratörü.
<laughs> Kanka bak.
Emin niye bayıldın kardeşim? Lavuk bayıldı ama. <laughs>
Bana niye sıkıyorsun kardeşim?
Lavuk bayıldı. Ben mi tıkladım kardeşim?
Hayırdır ya?
Kendi kendine bayılma kararı aldım. Aa bu jeneratörü yakmadan bu bilgisayar çalışmıyor.
Oğlum sık.
Yok abi şöyle ya da böyle bu harita bitecek ya.
Sıcak abi.
Biri niye tısladı bana? Ha?
<laughs>
Söverim ha, biri bana, kim bana niye tısladı az önce?
Hemen önce silah fırlattı ama bakayım benim ya.
Geldi mi abi?
Gördüm abi.
Dört hakkımız kaldı abi yani ikisi çok bir...
Bak bir de bir de hak var ha. Eyvah.
Neyse mal yürüyüşünden bunun senin olduğuna kanaat getirdim ve güvende hissettim kendimi.
<laughs> Ben yanında değilim ha.
<laughs>
Ben yanında değilim ha ona göre. O ben değilim moruk yani.
Ben geri içeri girdim. Baksana abi <laughs> yapıyorum.
<laughs> Nerede benim ölüm ya? Hadi ölümü ar- ar- arayayım da. İtemlerimi arayayım.
Abi bulamadık orada food şeyi ya. Daha da bul şunu ya.
Food neyi? Ha food şeyi tamam. Arayalım abi dur. Bakayım.
Nereden geliyorsun ha?
Buradayım abi. Hayırdır? Ya sikerim seni he.
Yat lan aşağı. Oh. Allah'ım ne olur sağdan başlamayalım ya.
Orospu.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Dur abi madem çıktık ben bir oyunu restleyeyim.
I ain't gonna lie, bro. We might whoop your ass you do that again.